Merhaba arkadaşlar. Merhaba. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar, merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Gayet iyi.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Koşturuyorum. İşim koşturmak. Siz de iyisiniz. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım. Çok çok selamları var.
Ee, okuyor musunuz?
Ee, yok başkanım, ben mezun oldum. Sosyoloji.
Mezun. Sosyoloji.
Evet.
Çok güzel bir alan.
Valla biz de çok seviyoruz ama hocam.
Da alınmasını istedim. Sosyolog olması lazım.
Evet.
Toplum bilimci olması lazım. E, neyse dinlediler ve koydular. Ama sayısının e, artırılması lazım. Sosyolojilerin, sosyologların.
Yani biliyorsunuz bir sürü e, üniversite açıldı, bir sürü mezun veriyor ama alım yapılmıyor.
Öyle.
Hiçbir şekilde bakanlıklar
Öyle.
Güzel.
alım yapmıyorlar.
Şimdi bak, ziraat mühendisleri var, hukukçular var, atama bekleyen öğretmenler var, hemşireler var, veterinerler var. Hemen hemen her alanda çok fazla mezun var. E, çünkü planlama yapılmamış. Normalde sağlıklı bir planlama yapılması lazım.
Evet.
Ülkenin ihtiyacına göre belirlenmesi lazım bunun. Ama yapmadılar. Örneğin nerede bir boş bina gördülerse orayı hukuk fakültesi yaptılar. Buna benzer. E, dolayısıyla sorun var. E, ve e, sizler e, geleceği burada değil biraz dışarıda aramaya başladınız.
İşte hastalar okula okula gitsin.
Bunu değiştireceğiz ama.
Valla e, şey Genel Başkanım, biz kadınlar olarak, e, öğrenciler olarak biz size güveniyoruz.
Gereksiz. Anlamı
Güzel.
Umarım her şey çok güzel olur.
Güveninizi boşa çıkarmayacağız.
<laughs> İnşallah.
E, şöyle, efendim,
Kahve ısmarlayalım mı başkanım size? Kahve ısmarlayalım. Ne içersiniz?
e, ağanın eli tutulmaz, ne ısmarlarsınız? <laughs> Değil mi başkan?
Efendim.
Dedim ki ne içersin? Dedim ağanın eli tutulmaz, ne ısmarlarsanız içelim.
Tamam.
İsterseniz latte ısmarlayalım size.
Ben biraz daha şey yani sütlüyü sevmediğim için
Ne diyorsun ben?
Siz sert kahve mi seviyorsunuz başkanım?
evet, evet.
Tamam.
Oraya sert bir kahve, bana da sütlü olsun.
Ha, tamam.
<laughs>
O zaman latteyi belki genel başkanımız e, latteyi sevebilir yani. Ama öyle buzlu muzlu değil de.
Evet.
Ben getireyim o zaman kahveyi.
Evet, evet.
Öyle mi?
Tamam.
Bana
Ben git.
Güzel.
bana sert bir Amerikan olsun.
Aa, tamam. Ben getiriyorum o zaman kahveyi.
<laughs> Şimdi daha ciddi bir tehlike, e, hani kadına yönelik şiddeti yasaklayan bir yasa var. O yasanın değişmesi konusunda da e, kamuoyunda ciddi bir tartışma var. Değiştirmek isteyen var. Özellikle yeniden Refah Partisi onun değişmesini istiyor ama çıkarsa daha ciddi sorunlar çıkacak yani.
Sokakta rahat yürüyemiyoruz.
Ama ama değiştireceğiz. Yani değiştireceğiz.
Yürüyelim artık.
Kadın erkek eşitliğini mutlaka sağlayacağız. Mutlaka ama mutlaka, mutlaka, mutlaka sağlayacağız. Ee, kadın erkek eşitliğinin sağlanmadığı bir ülkede zaten demokrasiden söz edemezsiniz, insan haklarından söz edemezsiniz yani. İnsanlar arasında ayrımcılık olamaz ki.
Yani olamaz yani. Onu sağlayacağız. Türkiye, Türkiye'nin üretmesi lazım. Ama neyi üretecek? Katma değeri yüksek ürün üreten bir Türkiye. Yani katma değeri yüksek ürün üretmesi için üniversitelerin bilgi üretmesi lazım.
Sonra daha sonra içelim.
Bilgi üretiyorsa üniversite, katma değeri yüksek ürün üretebiliyorsunuz. Üçüncüsü, güçlü bir sosyal devlet. Hiç kimsenin aç açıkta kalmadığı. Hani diyoruz ya, biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar diye. Üç, üçüncüsü o. Dördüncüsü sürdürülebilirlik.
Geçen gel.
Sürdürülebilirlik, bütün kavramlar değişiyor. Üretim zincirleri değişiyor, üretim şekilleri değişiyor, üretim sürdürülebilirlik oluyor. Bunun anahtarı da devlette liyakat. Liyakat varsa sürdürülebilirlik oluyor. Yani işi eline teslim ettiğiniz zaman o kendiliğinden, kendisinden sonra gelen kuşakları da yetiştirerek götürüyor. Ona biz sürdürülebilirlik diyoruz.
Mevlana'yı da çok
Yani eğer zaten sürdüremezseniz, gelişimin arkasında kalırsanız sürdürülebilirlik kavramını ya da kuralını yerine getirmemiş oluyorsunuz. Bir şey daha var burada, önemli bir şey. Biz bütün bu gelişmelere ayak mı uyduracağız yoksa öncüsü mü olacağız? Ayak uydurmak işi geriden takip etmek demektir. Öncüsü olmak ise siz bir şeyler yaparsınız, diğerleri sizi izlerler ve size ayak uydururlar. O nedenle sürdürülebilirliğin içinde aynı zamanda yeni düşünceler, yeni fikirler yaratmak vardır. Biz de çocuklara ne deriz? Yeni icat çıkarma başımıza. Ama gelişmiş ülkeler der ki keşke her gün yeni bir icat olsa. Çünkü insanoğlu tekerleği bir milyon yılda keşfediyor. Ama şimdi her saniyede birden fazla buluş var. O açıdan biz yirmi birinci yüzyılı bilim yüzyılı, bilgi yüzyılı diyoruz ve bilgi ekonomisi diyoruz. Bilgiye dayalı ekonomi. Mesela Covid on dokuz aşısını bulan Türkiye kökenli iki Alman vatandaşı. yüz kırk milyar dolar para kazandırdılar Alman ekonomisine. yüz kırk milyar dolar. İki kişi. Bu bilgi ekonomisi. Yeni bir şey buluyorsun, dünyaya pazarlıyorsun ve siz kazanıyorsunuz. Türkiye henüz bu bilgi ekonomisini yeteri kadar içselleştirmiş değil. Üniversiteleri de içselleştirmiş değil. Teknoloji ve teknolojideki olağanüstü gelişmeleri hem yakalamak hem uygulamak bizim açımızdan kaçınılmaz. Bunu yapmak zorundayız. Gayet güzel.
Abi devam edelim. Dışarıda çekelim. Abi devam edelim. Devam edelim. Halkın umudu Kılıçdaroğlu! Halkın umudu Kılıçdaroğlu! Halkın umudu Kılıçdaroğlu! Liyakat istiyoruz. Liyakat istiyoruz. Liyakat.
Özgür Bey. Hemen çek abi.
Başkanım liyakat istiyoruz, liyakat. Adalet istiyoruz.